Sıradaki hadisimiz. iki bin yedi yüz kırk dört. Haddesena Ebu Nuaym'in, bize Ebu Nuaym anlattı. Diyor İmam Buhari. Sonra diyor ki Haddesena Abdurrahman İbnül Gasili, bize Abdurrahman bin el-Gasil anlattı. An Hamza ibn Ebi Usayd'in, o da Hamza bin Ebi Usayd'den. An ebihi, o da babasından. <clears throat> Kâle, dedi ki, Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yevme Bedrin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü dedi ki, Hîne safafnâ li Kureyşin, biz Kureyş'e karşı saf haline gelince, ve saffu lena, onlar da bizim karşımızda saf haline gelince, yani iki ordu karşılıklı ee, ne yapmış? Ee, mevzi almış mı deniyor? Konum almış iki ordu. Saffu, safafna li Kureyşin ve saffu lena. Hazreti Peygamber demiş ki, اِذَا اَثْكَبُوكُمْ, onlar sizin ok menzilinize girince, فَعَلَيْكُمْ بِالنَّبْلِ, hemen ok atmaya davranın. Yani uzaktan e, birinci öncelik olarak, ki şeyde bu filmde bunu iyi yansıtmışlar. Önce bir ok atıyorlar, ok mesafesini belirliyorlar. Sonra onlar yaklaştıkça e, mümkün olan en iyi şekilde oklarla onları uzaktan e, vurmaya çalışıyorlar. Ta ki onlar ok menzilini geçip iyice dibe gelince bu kez kılıçla savaş başlıyor. Demek ki Hazreti Peygamber'in stratejisini okuyoruz. İzâ ezkabûkum, yakınlaştıklarında, menzilinize girdikleri zaman فَعَلَيْكُمْ بِالنَّبْلِ, o zaman oklarınıza davranın. Şimdi aynı stratejiyi buraya uzattığınız zaman, yani o gün اَلَا اِنَّ الْقُوَّةَ هِيَ الرَّمْيُ diyen Hazreti Peygamber, kuvvet atmaktır bilesiniz ha, kuvvet atmaktır diye.
Bugünün füzesi.
Demek ki mümkün olan en iyi şekilde askeri insanı işin içerisine katmadan e, uzaktan güç ile karşı tarafı e, bu e, savaşma azminden e, koparmak, caydırmak üzerine kurulu bir yaklaşım var. İzâ efkabûkum fe'aleykum binnebli. O yüzden o demin okuduğum hadis çok önemli. Kuvvet atmaktır diyor Hazreti Peygamber. Elâ innel kuvvete hiyer-ramyu.
Yani o gün için kuvvetin böyle dip dibe e, güreşerek, savaşarak, kılıçla, kalkanla olduğu bir zamanda hayır hayır. Kuvvet uzaktan uzağa atmaktır. Buna sahipsen asıl kuvvete sahipsin demektir. Bugün insansız hava aracı insanlı hava aracından daha iyi bir kuvvet aracıdır. Çünkü insanı harcamıyorsun orada. İnsansız bir şey ile savaşı sürdürüyorsun. Hazreti Peygamber de kılıçla değil, önceliğini oka e, çevirmiş.
En önemli şey hocam füzeler var ya işte bu güdümlü füzeler, balistik füzeler hepsi füze işte.
Evet, evet, evet.
Öndeki ok.
Bunların hepsini eğer buradaki espriyi doğru okumuş olsaydık ve Cenab-ı Hakk'ın Buhari'nin bab başlığı olarak koyduğu ayeti وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, kuvvetten yana her ne varsa onu hazırlayın, hazırlayın, a'iddu yani günü öncesi. Bunları ciddiye alsaydık e, o zaman bu e, teknolojiler hepsi bizim teknolojimiz olacaktı. Ve bunları çocuklarımız okurken, daha üniversitede yaparken fabrikada teknikeri hepsi cihat mantığı ve düşüncesiyle ve heyecanıyla yapacaklardı. Tabi bugün içinde bu anlamda yapılan atılımlar çok kayda değer, yani çok ciddi hamleler var, çok ciddi e, gelişmeler var. E, bu anlamda e, çok heyecan verici, yani şu anki askeri kapasitenin işte helikopter olsun, diğerleri olsun, hiçbirini küçümsemeyip bu süreçte e, çalışan teknik mühendis kim varsa, e, geliştiren her ne kadar bilim adamı işe katkı sunuyorsa hepsi bu ayetin heyecanıyla bence süreçte e, niyet almalı ki e, neticeyi de Cenab-ı Hak bize tam da niyetimize uygun şekilde halk etsin. iki bin yedi yüz kırk dört nolu hadisi okumuş olduk.